Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Nasılsın hayatım?
Vallahi çok yoğundu Aslı bugün ya. Bayağı yoruldum.
İyi o zaman sen dinlen hayatım.
Vallahi olur bir tanem. Çok yoruldum ya. Bugün erkenden uyumayı planlıyorum.
Babacığım, annemde bir değişiklik fark etmedin mi?
Yo, her zaman kendinden kızım. Alo. Efendim Aydan? Ay ben raporları arabada unuttum ya. Of tamam hemen gidip alıyorum. Tamam tamam. Of.
Anne, hadi gelinliğini giy.
Giyinmeyeceğim gelinliğimi ya. Görmediniz mi babanızı pijamasıyla oturuyor. Vazgeçtim ben.
Ya anne ne olur ne olur giy ya. Ya beni biricik kızını üzmek mi istiyorsun? Hem beni düşünmüyorsan psikolojimi düşün. Ya derslerime yansıtırsan?
Ya anne, bak Damla bu kadar ısrar ediyor. Lütfen kırma onu. Hem biz senin gelinlikle sadece fotoğraflarda gördük. Bu vesileyle canlı canlı görmüş oluruz.
Evet anne ya. Bak oğlum bugün çok büyük bir zafer kazandı. Sevincime gölge düşürme. Git giy gelinliğini. Maksat gönüller bir olsun.
Ya hem babam hata yaptı diye sen de o hatayı yapmak zorunda değilsin anne.
Evet, tamam. Tamam. Gideceğim, gelinliğimi giyeceğim ama sırf sizin hatırınıza. Ay şu bana yaptırdığınız şeye bak, inanamıyorum.
Anne, çok güzel olmuşsun.
Anne müthiş görünüyorsun.
Anne, Hürrem'den bile güzelsin.
Ay canlarım benim, çok teşekkür ederim. Bakalım babanız ne diyecek görünce.